Selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Evet sevgili takipçilerimiz, elhamdülillah cennet kuşlarımın üçüncüsünü kucağımıza almak nasip oldu. Yusuf Asaf'ımız evimizi şenlendirdi. Gerçekten çok mutluyuz. Elhamdülillah Allah olmayan herkese nasip eylesin. Bugün Peygamber Efendimizin sünnetine uygun bir şekilde Yusuf Asaf'ımızın ismini koyacağız inşallah. Abisi Musa Emir ezan okuyacak sağ kulağına, sol kulağına da kamet getirecek. Ayşe Hüma ablası da onun ismini inşallah Yusuf Asaf'ın kulağına fısıldayacak, söyleyecek. Evet, tabi evlatlar evin gülü, çiçeği, bereketi. Allah kimseyi evlatsızlıkla imtihan eylemesin. Kimsenin boynunu bükük bırakmasın. Tabi bu videomuzda bir örnek teşkil etsin diye özellikle yeni çocuğu olan kardeşlerimiz bu şekilde de yaparlarsa Efendimizin sünnetine uygun bir şekilde çocuklarına isim koymuş olurlar. Evet, şimdi Musa Emir abisi Yusuf Asaf'ımıza sağ kulağına şöyle ezanı okusun bakalım. Hadi Musa Emir'in bakalım. Elini de şöyle şey yapalım. Bismillahirrahmanirrahim dersin. Heh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Evet, şimdi sol kulağına kamet getirelim abisi. Hadi bakalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah, hayye alel-salah, hayye alel-felah, hayye alel-felah. Kad kâmet salah, kad kâmet salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allah razı olsun abisi. Evet Ayşe Hümam.
Sen de ismini koy bakalım Yusuf Asaf'ımızın. Gel bakayım şöyle biraz yanaş sağ kulağına. Hadi bismillah.
Şurası benim yerime otur istersen.
Evet, hadi bakalım gel. Hadi ablası.
Şurası.
Bismillahirrahmanirrahim.
<coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Senin adın Yusuf Asaf olsun. Senin adın Yusuf Asaf olsun. Senin adın Yusuf Asaf olsun.
Senin adın Yusuf Asaf olsun. Hayırlı bir evlat olursun oğlum inşallah. Nur üstünde nur olan kainatı nuruyla yaratan Allah'ım. Rahmet sende, kerem sende, lütuf sende, ihsan sende. Ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Sana açtık ellerimizi, aşkınla çarpan bu gönüllerimizi, Allah Allah diyen dillerimizi boş çevirme ya Rabbi. İki cihan serveri, alemlere rahmet olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın okuduğumuz duaların hayır, rahmet doğan çocuğumuzun üzerine sağlık, sıhhat, rahmet, bereket nasip eyle ya Rabbi. Ömrünü uzun, yaşamını bereketli eyle Allah'ım. Kısmetini bol eyle, yaşamını, ömrünü ibadetle geçirmesini nasip eyle Allah'ım. Çocuğumuzdan ve cümle evlatlarımızdan, bütün yavrularımızdan kazayı, belayı, her türlü kötülükleri muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, çocuklarımıza musallat olacak her türlü kötülüklerden sen evlatlarımızı muhafaza et ya Rabbi. Allah'ım, çocuğu olmayanlara şu mübarek bize bahşetmiş olduğun günahsız yavrumuzun yüz hürmetine, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Efendimizin yüz hürmetine, ismi azam olan isimlerin yüz hürmetine, çocuğu olmayan kardeşlerimize de hayırlısından en kısa zamanda salih saliha evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Yusuf Asaf'ımızı, Musa Emir'imizi, Ayşe Hüma'mızı ve bütün evlatlarınızı İslam üzere, iman üzere vatanını, milletini, bayrağını seven güzel bir Müslüman eyle ya Rabbi. Bu günümüzü mutlu, kutlu eyle Allah'ım. Evet Ayşe Hüma'cığım, diyeceğim var mı?
Vallahi çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Sevinçliyim vallahi.
Evet. Musa Emir sen?
Ben de çok iyi güzelim. Çok heyecanlıyım. Abi olduğuma inanamıyorum hala. O kucağıma verirsin.
Evet. Evet, şöyle tutalım abisi. Daha çok küçük olduğu için. Evet. Şu koku cennet kokusu. Ben buradan eşime de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. 9 ay bunu zahmetini çekti. Ve şu anda da onu yetiştiriyor. Allah eşlerimize de hayırlı ömürler nasip eylesin. Onlardan razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Salavatla inşallah videomuzu kapatıyoruz. Hadi bakalım.